İyi günler arkadaşlar. Merhaba tekrardan. Bugün de fırında patates yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı kadar ekmek kırıntım var. Robottan çektim. Şöyle bunu biraz ıslatacağım şimdi. Ki yumuşasın. Evet. Bayat ekmekleri kurutmuştum arkadaşlar. Onları robottan geçirdim. Yani galeta unu kullanmaktansa bunu tercih ettim. Hem ekmeğim, bayat ekmeklerim değerlendi. Şimdi arkadaşlar sırayla yarım kilo kıymam var, 500 gram. Bir tane büyük boy soğanım var, rendeledim. Bir yumurtam. Pul biberim, tuzum, kekiğim, kimyon ve karabiber. 3 diş de sarımsağım var arkadaşlar, rendelediğim. Ve maydanozum. Şimdi bunların hepsini yoğuracağım arkadaşlar, malzemelerini. Tuzuna bakacağım. Eğer eksikse biraz daha tuz ilave edebilirim. Evet arkadaşlar. Hepsini yoğuruyorum. Çocuklar seviyorlar. Bilmiyorum sizlerde öyle oluyor mu bilmiyorum ama yok anneannemin gibi olmadı, yok babaannemin köftesi patatesi gibi olmadı diyorlar. Bilmiyorum sizlerde öyle oluyor mu? Yani ne yapsak babaannesinin, anneannesinin gibi lezzet bulamıyor herhalde çocuklar. <laughs> Yani yiyorlar ama öyle diyorlar. Evet, köftelerimi yoğurdum. Başka bir kaba aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle işte herkesin bildiği gibi yuvarlak yapacağım. Kararsız kaldım ama nasıl yapayım diye böyle yuvarlağa karar verdim.
Hepsinin boyutlarının aynı olmasına dikkat edelim. Böyle arkadaşlar. Evet, köftelerimin şeklini verdim arkadaşlar. Hazırladım. Üstünü örteyim o. Böyle dinlensin. Evet, köftelerim dinlenirken patateslerimi kızartacağım arkadaşlar. Çiğden koymak istemiyorum patateslerimi. Hemen böyle bir tık kızartacağım. Kızarınca daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Evet, patateslerim kızardı. Çok da kızarmasına gerek yok. Fırında da pişecek. Şimdi çıkaracağım arkadaşlar. Köftelerimi kızartacağım. Yağını peçeteye almıyorum. Çünkü daha sonra yağ kullanmayacağım. Bu yağ dengeleyecek onu. Evet, patateslerim kızardı. Onları çıkardım. Şimdi köftelerimi kızartacağım. Yine şöyle incelterek koyuyorum. Köftelerin boyutlarını bir tık fazla büyük tuttum ki o şimdi piştiği zaman biraz ufalıyor. Evet arkadaşlar.
Evet. Patateslerim kızardı. Köftelerimi de kızarttım arkadaşlar. Bu şekilde dizeceğim. Köftelerimi, patateslerimi. Evet. Köftemi, patatesimi tepsisine dizdim. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık da domates salçası, karabiber ve tuz baharatlandırdım. Bir sos elde ettim. Şimdi üstüne dökeceğim arkadaşlar. Önceden ısıttığım 200 derecede hemen 15 dakika falan 20 dakika pişse yeterli arkadaşlar. Çünkü patatesim de pişti. Köftem de. Evet arkadaşlar. Üstüne şöyle ıslattığım pişirme kağıdını da koyacağım. Biraz 15 dakika kadar kalsın. Sonra son 5 dakika kala fırından almama bu kağıdı çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Köfte patatesim hazır. Şöyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone oluyorsunuz, izliyorsunuz. Teşekkür ederim hepinize. Abone olursanız, izlerseniz, beğeni tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Abone ücretli değil. Bazılarınız ücretli sanıyor. Halbuki ücretli değil arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Hayırlı günler arkadaşlar. Evet, köfte patatesimiz de hazır. Şöyle kaldırayım. Her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim.